Herkese merhaba. B M W İsviçre Showroom Gezisi serisi ile sizlerleyiz. Bugün B M W M sekiz Cabriolet L C I bizlerle olacak. Aracın jantları oldukça şık tasarlanmış. Araç sekiz silindirli dört bin üç yüz doksan beş C C bir motora sahip. L C I versiyona özel dokunmatik ekranın boyutu dijital gösterge grubuna uyması için önceki on nokta yirmi beş inç boyutuna kıyasla on iki nokta üç inçe yükseltilmiş. Aracın her yerine yerleştirilen mat siyah M sekiz Competition logoları ve egzoz çıkışları oldukça agresif görüntü sağlamış. L C I versiyona döndüğümüzde vücudu saran koltuklar M sekiz için yeni ve deri ile alkantara kombinasyonuna sahip. Araç altı yüz yirmi beş beygir güç, yedi yüz elli Newton metre tork üretiyor. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.